Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü konumuz çiftler arasında kendine saygı ve kendini kabule geçmekle ilgili bir konuyu ele almak istedim. Yine aldığım notlardan yola çıkarak sizinle paylaşmak istiyorum. Çiftler arasındaki ilişkide kendine saygı ve kendini kabul duygusunun sağlanması sağlıklı ve sürdürülebilir bir ilişkinin çok önemli bir temelidir. Bu süreç bireysel olduğu kadar ilişki dinamikleriyle de doğrudan bağlantılıdır. Hem bireysel olarak hem de çift olarak bu süreci nasıl destekleyebiliriz? Birlikte konuşalım. Bireysel düzeyde eğer değerlendirirsek bunu, kendine saygı ve kendini kabul için geçmişin farkında olmak. Çocukluk deneyimleri, aileden öğrenilen değerler ve önceki ilişkiler kişinin kendilik algısını etkiler. Bunları tanımak öz saygı geliştirmede ilk adımdır. Gerçekçi öz değerlendirme. Kişi kendi güçlü ve zayıf yönlerini dürüstçe görebilmeli. Aşırı eleştiri veya yüceltme sağlıklı öz saygının önünde çok önemli bir engeldir. Kendine şefkat geliştirmek. Hatalar karşısında suçlamadan anlayışla yaklaşmak bu kişinin kendini olduğu gibi kabul etmesini daha kolaylaştırır. İlişki düzeyinde yola çıkarsak eğer, biraz evvel bireysel düzeyde izah etmeye çalıştım. Çiftler arasındaki öz saygı ve kabulü destekleme nelerdir? Bunlar koşulsuz kabul ortamı. Partnerlerin birbirini değiştirmeye çalışmadan olduğu gibi kabul etmeleri güvenli bir duygusal alan yaratır. Empati ve dinleme. Eşler birbirlerini gerçekten dinlediklerinde anlaşıldıklarını hissederler. Bu da kişinin kendilik değerini pekiştirir. Sınırların tanınması. Her bireyin duygusal, fiziksel ve zihinsel sınırları vardır. Bu sınırları korumasına kişinin öz saygısı korumasına yardımcı olur. Destekleyici geri bildirim. Eleştiriden çok yapıcı geri bildirim vermek partnerin kendine güvenini destekler. Birlikte gelişim fırsatları. Ortak hedefler belirlemek, örneğin kitap okumak, birlikte terapiye gitmek, birlikte eğitim almak, her iki bireyin kişisel olarak ilişki içinde büyümesine katkı sağlar. Terapi ve danışmanlık yoluyla desteklemek, çiftler bazen bireysel travmaları, geçmişte aldıkları, yaşadıkları kırgınlıkları veya iletişim sorunları nedeniyle öz saygılarını birbirlerine ilişkiden